Kuyruklu yıldız kuyruklu yalana dönüyor. Şimdi burada muhteşem bir kuyruklu yalan var. Ama nasıl bir kuyruklu yalan? Şimdi ben hep şunu söyledim. Yabancı gazeteciler geldi. Anlatıyoruz anlatıyoruz. Kafayı yiyorlar. Dedim üç saatte dört saatte de anlatılmaz. Oldu diyeyim, ne yapayım? Yani asıl şaşırtan da onlar, şaşıran da onlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi bu kitaplar yazdınız falan. E sizi üzmüyor mu yani bu kadar aşırı bir düşük zekayla?
İnsan zekasıyla alay eder derecesinde tekrar olaylarla.
Değil mi?
Bir de siz e, yine çok güzel bir konuya değindiniz. Bunu planlayan insanların içinde e, sürekli konuşulan Yavuz Donat'ın iki bin dört yılında yazdığı e, bir makalenin olduğu, işte bunu e, yani bir dışarı e, özellikle e, C I A'nın bir ekibin geldi. Bu çok temelli. Benim davada e, e, biliyorum ben bunu. O da şu. İngilizce e, metinleri Türkçe'ye çevirdiğinizde e, bir günlük lisan vardır, bir de teknik lisan vardır. Bunu Türklerin planlamadığı çok çok açık. Bizim gibi teknik sınıflar bunu bilir. E, ben buraya girmeyeceğim çünkü bu kitap konusu. Bu konuda makale yazan e, arkadaşlarımız da var. Ama özellikle Balyoz davasında bizler biliyoruz ki e, bu planlaması bizim coğrafyamızda yetişen insanlar değil. Bir sunilik var bu işte ve konuşma lisanlarında e, mesela e, radyo almaç vermeç e, olaylarında onlar telsiz e, o, e, kullanmalarında yabancıların kullandığı, yani Amerikalıların, daha açık konuşayım, kullandıkları birebir teknik terimler var.
Evet.
Mesela biraz evvel söylediniz. Ben isimlerini söyleyeyim onların. Orada T V yayınladı onları. Mesela detaşit çıkıyor e, şeyde. E, iki gün evvel iki tane polise Amerikalılar kurs veriyor. Veya yine benim e, e, ortaya çıkarttığım, kestiğim bir bölüm var. E, polisler hatta kesmeyi e, unutmuşlar. O bölümde diyor ki, ya diyor, e, nasıl kazık attık diyor. Yani bana kazık attığını söylüyor, itiraf ediyor. Ben bunu mahkemeye sunuyorum. Askeri mahkemede şey yaptım. Kulaklık hediye ettim. Askeri mahkemedeki hakim ben duymadım diyor. Ve bunu Türk halkı duyuyor ve yani altyazıya da gerek yok. Yükseltilmiş biraz sesle veya biz tabii cezaevinde öyle bir imkanımız yoktu ama dışarıda yükselttirdik. Normalde ben dışarı çıkmaz, çıkar çıkmaz polisin verdiği ham kayıtlardan baktım. Herkes duyuyor. Şimdi duymak istenmeyen, görmek istenmeyen şeyler biraz evvel planlandığı gibi e, dış servisler bunu planlamışlar ama uygulayanlar gerçekten çok kötü uyguladılar.
İşaretleri çok net. Serdar Öztürk de çok işaret yakaladı.
Ve krokiler aynı. Bakın üçümüzde de kroki var. Mesela bir şey anlatayım. Üçümüzde şey var. Eee mühimmatların gömülmesi var. Ve üçümüzde de, yani üçümüzde derken Gölbaşı'nı kastediyorum.
İbrahim Şahin, Poyrazköy ve Zil Vadisi.
İbrahim Şahin olayında. O da hakikaten açık. Ve e, gidiyor uygulayıcılar mesela bulamıyor mühimmatı. Çok ilginç bir de bu. Mesela kroki çizilmiş Zil Vadisi'ne.
E, polise ismini de söyleyeyim buradan çünkü şikayet ettiğim için söylüyorum. Şu anda e, İl Emniyet Müdürü olan, Artvin İl Emniyet Müdürü olan e, Hamdi Selçuk adamları gösteriyor yeri. Bakın ben bununla ilgili de çok net söylüyorum. Yani Türkiye'de bu insanlar görev başında. Şimdi bir gün eğer yürekli savcılar çıkarsa, gerçekten namuslu insanlar çıkarsa bize bu operasyon yapan insanlar gelecek.
İp söküğü gibi çıkacak.
Şimdi mesela deniyor ki e biz operasyon yapılacak. İşte e, e, Mehmet Metiner A K P'den e, biz içerideyken ziyaret etti. Ben e, cemaatin bize yaptığı operasyon, cemaat denilen, ben ona çıkar amaçlı suç örgütü diyorum. Çünkü bundan nemalandı insanlar. O yüzden çıkar amaçlı suç örgütü diyorum. Ve bunlar bir ekip ve hepsi birbirinin menfaatini kolluyor. Yani e, hiçbir şey yok, tevatür yok bunlarda. Hiçbir iftira yok. Her şey nesnel, somut, elle tutulur, gözle görülür. Polislerin içinde çok dürüst insanlar var. Silahlı kuvvetlerin içinde yiğit insanlar var. Bizler eleştiriyoruz. MİT'in içinde de aynı. Ama öyle bir yapı ki dediğiniz gibi insan zekasına amel edecek şekilde evet bu böyle deyip kesiyorlar.
Evet.
Bir de bunların borazancıları var dışarıda, medyada.
Yargıtay safhasında da o çıktı zaten.
O da çıkıyor, evet.
Yargıtay safhasında en son ne dedi Yargıtay? Kasetleri bir kenara bırakın dedi, delilleri bir kenara bırakın dedi.
Evet.
Hayatın normal akışına göre bunlar böyle falan. Bak delilin kendisine bakmadılar.
Evet.
Kendisine bakmadılar.
Şimdi mesela savunma veriliyor. Ee, ben bu bir de şey yaparken hakikaten bize bir, bir kere daha teşekkür edeyim. Sen savunmaya da bir de fırsat verilmiyor. Yani nasıl? Siz çıkıyorsunuz. Mesela ben diyorum ki mahkemeye, ya ben burada hazırlıklı geldim. Hakikaten yani işte birçok e, teşekkür ediyorum o insanlara. Ben cezaevine girdiğim itibaren oğlum e, haricinde birkaç ay haricinde her gün on altı saat, on dört on altı saat ortalama çalıştım. Her gün ama. Yani iki üç saat uykumun dışında her gün çalıştım ve her gün dedim ki bir gün sıra bize gelecek. Bir gün mahkeme kurulduğunda ben nesnel deliller bana düşen, yani ben bir e, karınca adımı gibi, katre gibi faydam olsun diye bu insanlar yargılandığında ki ben bunların hepsini Mehmet Metiner'e verdim. O kadar basit ki. Yani bu işler, ben mesela yüz altı tane insan ismini biliyorum. Ya bunlar tevatür değil. Çünkü tekrar söylüyorum, bize haksızlık yapan insanlar, içeriye giren insanlar haksızlık yapması olmaz. Yani bilmediğiniz bir şeyde konuşamazsınız. Çünkü onlar da zeki. Tekrar söylüyorum, işte bizim eleştirdiğimiz olay. Mutlaka onların da akıl daneleri var. Yani akıllı insan zaten yalan söylemeye de ihtiyaç hissetmez. Çok çabuk çıkar. Ee, o yüzden de diyorum ki bunların planlayanları aslında zeki. Şimdi sen neden bunu söylüyorum? Mesela siz tarih bilginiz olduğu için söylüyorum. Ee, bizim Celali isyanları dediğiniz için söylüyorum. Celali isyanlarında mesela e, o zaman cemaat merkeze girmiş. Ve e, Aşağı doğru insanlarda yağma yapıyor, zulüm yapıyor, hukuksuzluk yapıyor. Ama Fetret devrinde mesela Torlak Kemal'i biliyoruz. E, Börtüceli Mustafa'yı biliyoruz. Veya işte üstadları Şeyh Bedrettin'i biliyoruz. Onlar da dışarıdan merkeze doğru operasyon yapıyor. Bugünkü durum Nihat abi, e ben bu sarkaç gibi, şu sarkaçtayız biz bugün. E, Celal İslamları durumundayız. Yani Ali Kıran baş kesenlerin tepeden bıçak gibi kestiği bir cümle anlatayım.
Tepeden ve dışarıdan.
Savunmada ben şunu söyledim mahkeme başkanına. Dedim ki siz bir açık küçük zekasında olsanız, ki bu duruşma tutanaklarında var, günde üç bin sayfa okusanız, yani bu yüz yirmi milyon sayfayla beş terabaytlık e, dosyalarla, klasörlerle hafta sonunda e, çalışmış olsanız siz bu davanın üç nokta altmış sekizini şey yaparsınız. E, yani konunuza da hakim değilsiniz demeye istedim.
E ben ama bir çok basit bir şey söyleyeceğim. Bu burada bir milyon sayfaya da gerek yok ki. Bir tane mühimmat bile yerleştirirsen, o da sabitse sadece onunla mahkum edebilir.
Bana onları sormadılar. Bana sordukları soru ne biliyor musun? Biraz evvel girdiğimde yani ben, biz de hani bunları konuşmak istemiyoruz. Çünkü bizim e, itham edildiğimiz şeylerden konuşmak lazım. Mesela benim şeyimi soruyor adam. Yani çok ilginç. Bu mühimmatlarla ilgili soru sormadılar bana. Yani işte şunu demeye getiriyor. Silahlı kuvvetlere nasıl, nasıl sızdın? Yani bir şeysin. Sen niye girdin? Yani oraya getirip soruyor. Ve ben hatta ne dedim biliyor musunuz? Ben çocukken dedim çelik çomakla oynuyordum dedim. Ya böyle bir şey olur mu? O yüzden Silivri'yi yaptılar Nihat abi. Gözden, gözden uzak.
Sızdın lafı değil mi?
Şimdi bakın, eğer bizden sonra bir mahkeme olacaksa, dürüst insanların, yürekli savcıların, hakimlerin olduğu bir dava görülecekse, biz de bu konuşmamızda onların önüne bu kanıtları koyduğumuz halk seyretsin. Çünkü bugün eleştirdiğimiz, kızdığımız herkese bir sağduyu var, onların görmediği. Herkes eğitimli olsa da olmasa kimin doğru söylediğini, kimin yalan söylediğini hisseder. Kimse aptal, eğitimsiz olabilir, kanabilir.
Açık olması mahkemenin, herkesin görmesi, medyanın yayınlaması.
Evet ama e, aynen öyle. Aynen öyle. Yanlanması lazım ve herkesin gözü